Hepinize merhaba arkadaşlar. Size çok mutlu bir haberim var. Brawl Stars'ın kutuları geri getireceğiz. Oyuna girip oynayabileceksiniz. Kutular var. Bir de Brawl Stars'ın en eski sürümünü de indirebiliyorsunuz. Öyle bir şey de var. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Google'a veya Chrome'a giriyorsunuz. Ben Google'a gireceğim. Burada Magic Brawl yazıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Piste açılacak. Bu bir dakika arkadaşlar. Bakın. Nasıl yapıyorduk ki onu ben de bilmiyorum. Bakın bu var ya arkadaşlar bu. Bu ilk önceki böyle en üstteki. Bu kutulu Brawl Stars. Böyle içinde kutu falan olan Brawl Stars. Bu da en eski Brawl Stars. <coughs> İndiriyorsunuz arkadaşlar. Şunları indiriyorum mesela. İndirmeyeceğim. Şimdi inanmıyorsanız kanıtını göstereyim size. Bakın oyunu burada giriyoruz içine.
Let's do this.
Kutular nasıl göreceksiniz? Kutular da var. Bakın mega kutu da var. Siz izliyorsunuz arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Videolarımızda başka bir tane yapmam lazım. Bye bye.